Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Ee, bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar birebir e, maç özetleri, yani birebir turnuvaya katılmıştım. Şu anda gördüğünüz arkadaşlar yarı final maçı. Ee, ve bu analiz etmek için güzel bir maçtı çünkü ben de kayıt almıştım. Ee, ve bu birebir turnuvayı düzenleyen arkadaş da YouTube'dan yayın yapmış. Ondan da video materyal, materyal desteği aldım ve böylece hani iki taraflı analiz yapabiliriz. Ee, arkadaşlar birebir turnuvanın, yani bu üçüncü katıldığım birebir turnuva. İlkini kazanmıştım. İkincisinde e, klan maçından çıkıp direkt birebir turnuva maçına girmiştim ve Behçet almıştım. Çünkü benim tankım e, klan maçında olduğu için yüz on üç almayı planlıyordum sanırsam. E, elli beş bin bir arkadaş da ben Behçet aldığım için bana E elli M ile rushlayıp beni almıştı. Tabii bu sefer aynı hatayı yapmadım. Bu katıldığım üçüncü birebir turnuvası. E, bu sefer E elli M'yi aldım tekrardan, o arkadaşım bana yaptığı gibi. Neden E elli M arkadaşlar? E elli M e, medium tank e, bakımından hani efektif görüş açısı iki yüz elli üç yüz metre arası. Tabii karşı tankın kamuflaj değerine de bağlı. E, artı gayet çabuk hızlanabilen zırhı da arkadaşlar hani medium tanklara karşı falan iyi bir zırh. E, ayrıca birebir maçlarda kolay kullanılabilen bir tank. Arkadaşlar gördüğünüz üzere arkadaş da F V iki yüz on beş B almış. Hani direkt beni parçalamaya, yani gördüğü anda rushlamaya meyilli. Bu yüzden arkadaşlar ben medium tankın, e, özelliklerini, yani görüş açısını kullanıyorum bu maçta. Bakın arkadaşlar kendi kaydıma geçiyorum burada. Kusura bakmayın bu arada replay'den kaydettiğim için biraz titreme yapıyor. Bakın uzaktan spotluyorum, spot yemiyorum. Çalıyı kullanıyorum. Evet, burada sanırım popom dışarıda kalmış. Arkadaş beni spotluyor, gördüğünüz üzere lamba yanıyor. Tekrardan karşı görüş açısına geçiyoruz. Bakın adam tankını gayet iyi bir şekilde artık o, o, o bölgede hull down olarak kullanmaya çalışıyor. Ve bana blind sıkıyor bir tane. Bakın o blind sıktığı anda tekrar spot yiyor ve tekrar benim atış etme imkanımı buluyor, buluyorum. Devam ediyoruz diğer görüş açısına. Puan bakımından arkadaşlar bu birebir maçlarda, ıı, yani biraz komplike oynamanız gerekir. E, puan her zaman hani bu Super Mercy puanlarını gözünün önünde bulunmak, bulundurmak zorundasınız. Çünkü e, tek tank olunca biliyorsunuz arkadaşlar o tank her zaman kaçabilir. Puan bakımından sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şu anda puan bakımından e, o önde. Fakat e, ben de medium tank olduğu için arkadaşlar yani birazdan göreceksiniz zaten nasıl yaptığımı. Gördüğünüz üzere ben A'da A'ya gittim. A'ya aldım. Sonra spotladım. Adam şu anda ben biliyorum ki büyük ihtimal o bölgeden benim A'ya doğru yol alıyordur. O yüzden burada spot yapmaya karar veriyorum. Bakın arkadaşlar spot yapıyorum. Ateş etmiyorum hiçbir şekilde. Hani uğraşmıyorum ateş etmek için. Dediğim gibi adam da zaten A tarafına gidiyor. Yani adamın A tarafına gitmesinden e, kastım, bakın burada görüş açısını değiştiriyorum. E, adam benim hala orada olduğumu düşünüyor. Hani o spotladığım bölgede olduğumu düşünüyor ki ben oradan çoktan gittim. Çoktan adamın arkasındayım ve C'yi almak için çok rahat bir elimde bir fırsat var.
Zaten C'ye girince adam gördüğünüz gibi direkt dönüyor bana doğru. Evet, ben C'yi de aldım. C'den tekrar geriye kaçacağım çünkü biliyorum ki adam A'ya gidiyordu en son. Yani tahmin ediyorum aşağı yukarı adamın nerede olduğunu. Evet, adam girecek burada tekrar C'yi geri alacak. Fakat puan bakımından şu anda gördüğünüz üzere ben öndeyim sanırsam. Birazdan ben, evet ben öndeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, e, bu birebir maçlarda, e, yani tankınızı iyi bilmelisiniz. Karşıdaki tankı da iyi bilmelisiniz. Benim bildiğim arkadaşlar F V iki yüz on beş B birebir de bütün tankları yiyebilecek bir kapasitede. Fakat, e, tank yavaş arkadaşlar. Yani otuz beş kilometre bir maksimum hızı var. Dönüşleri falan hızlı olmasına rağmen, e, görüş, e, mesafesi bir heavy'ye göre yani iki yüz yetmiş metre efektif fakat maksimum efektif. Yani ben her zaman onu mutlaka onun beni spotlamasından önce spotlayacağım. Ki burada spotluyorum. Bakın B'ye gireceğini tahmin ettim. Belki D-cap yaparım diye buraya geldim. Fakat artık gördüğünüz üzere puanlar bakımından sekiz yüz doksan puana geldim. E, rahat bir şekilde artık hani şu siloyu kullanarak adamın çevresine döner puan maçı alırım. Yani puanlı bir şekilde maçı alırım diye düşündüm. Adam kovalıyor burada beni. Ben hiçbir şekilde ateş etmiyorum. Bir, birkaç pozisyon buluyorum zaten ateş ediyorum. Bakın burada bir ateş ettim. Yandı arkadaş. Onun beni attı tabii, tutturamadı. Çünkü e elli M arkadaşlar daha atik, yani çevik bir tanktır. Bu tarz maçlarda. Gördüğünüz üzere adam beni kovalıyor şu anda ama gayet rahat bir oyun oluyor benim için. Çünkü dokuz yüz altmış puana geldik. Gördüğünüz üzere artık zaten ben bundan sonra sanırsam aynen şu bölgedeydi. Maçı bırakıyorum çünkü bin puan oldu. Hiç yani uğraşamam artık. Arkadaşlar bu, bu arada yarı final maçıydı. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar bir sıfır oluyor. Ee, arkadaşlar bu arkadaşın düzenlediği turnuvada Best of two uygulaması var. Yani, e, iki round alan eliminasyonu geçiyor. Ee, ikinci maça geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bu yarı final maçıydı. Ee, bu yarı final maçında hani kendi kaydımdan dolayı iki taraflı, e, bir görüş açısına sahip olduğumuz için, yani bu videolardan hani hem kendime hem karşı, e, rakibe sıçrayabildiğim için, e, bu yarı final maçını seçtim. Bunun final maçı da var arkadaşlar. Videonun sonunda final maçını ben sizler için sizlerle paylaşacağım. Yani bu videonun üst tarafına, e, link eklemeyle beraber hani o linke tıklayarak da final maçını, e, bu turnuvanın organizatörünün kanalından izleyebilirsiniz arkadaşlar. O maçı da aldım. Yani turnuvayı kazandım. Bu birebir turnuvayı. E, Neyse, bu ikinci maça geçersek arkadaşlar, gördüğünüz üzere rakip F V kırk iki sıfır iki almış. E, neden bu tankı almış? Tabii basit bir mantığı var. Bende E elli M var. Arkadaşta da F V kırk iki sıfır iki, yani bana yandan her türlü hash sokabilir. E, tabii bu arkadaş bir de bilgisayar oyuncusu olduğu için, e, aim olayı bunlarda biliyorsunuz daha kolay, yani hedef alma. E, neyse arkadaşlar, bu konuya fazla değinmek istemiyorum çünkü bence bilgisayarın bu oyunla pek alakası yok. Yani siz hayatınızda Counter Strike hiç, e, touch'la oynamayı denediniz mi? <laughs> Eğer denemediyseniz denemeyin çünkü oynanmaz. Aynı bu oyunun da nasıl touch ve bilgisayar, e, kombinasyonuyla alakasız bir oyun olduğu gibi. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben A'yı aldım. Adam C'yi aldı. Ben tekrar A tarafına gitmek üzereydim ki spotlanacağını tahmin ediyordum bu adamın. Burada durdum. Güzel bir pozisyonum var. Adamın çünkü taret zırhı yok. Bu bakımdan, e, ben de şu anda H P avantajını kendime geçirdim ve adama doğru ilerliyorum. Çünkü beni bu pozisyondan zor deler ki adam da durduk yere hash atıyor. Yani delemiyor da fazla. Gördüğünüz üzere şu an adamdan iki kat fazla damage'im var. Bu damage avantajını kullanarak yaklaşıyorum adama doğru. Bakın taretinden her bir şekilde, yani her şekilde delebiliyoruz. Ve bayağı da bir damage'im olduğu için rahatım yine bu maçta da. Gördüğünüz üzere burada bir low roll, low roll geldi. Yani, e, çok az damage çekti. Fakat burada artık Allah Allah diyerek maçı kolay bir şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. E, neyse, demek istediğim, e, bu yarı final maçıydı. Final maçına videonun hemen üst köşe-, köşesine sizlerle paylaşıyorum. O maçı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. E, son olarak da bu turnuvanın, e, skorlarını sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu on ikinci maçı da alıp turnuvayı kazandık. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi bakın kendinize.